Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, The Baby in Yellow oynayacağız. Noel bölümü gelmiş. E, yeni moduymuş bu. E, trailerı zaten çıkmıştı. Bugün bu oyunu oynayacağız. Daha fazla bir e, video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bir de arkadaşlar artık oyunu Türkçe yapmışlar. Artık istediğiniz dile yapabilirsiniz. Türkçe oldu. Noel Arifesi. Girelim. Evet. Vay. Süper olmuş süslemeler. Böyle değişmiş masalar. Aa, bir de patates ve havuç var. Ve Noel ağacı. Çok güzel. Bir dakika, şeye gidebiliyor muyuz? Bu ne? Aa, ağaçları Alp Noel. Rampa topla. Ha, rampa. Oğlum ne yapayım lan rampayı? Ha, asansör çalışmıyor. Tamam o zaman. Gidelim. Bir yerleri inceleyelim. Ee, evet be, bu ne? Aa, bir dakika, aşağıda kedi var. Hatırlıyor musunuz? Birinci bölümdeki o kedi, mavi kedi. Ve asansör var. Gizemler gizemler başlıyor. Ay, yanlışlıkla doktorun şeyini açtı. Neymiş? Eski fotoğraf topla. Yok, ben almayacağım. Ne diyor? Bebeği araba sandalyesine koy. Aa, bebek. Ne yapıyorsun lan bebek? Bunun Cadılar Bayramı e, şeyi de vardı ama artık yok. Gidelim. E, aa nereye gidiyorum oğlum ben? Aklım karıştı ya. Diyor ki buzdolaptan hindi al. Tamam alak. Aa, bir dakika. Resimler değişmiş. Kardan adam, kedi, mavi gözlü, Noel ağacı ve hediyeler. Anlamadım. Aa, hindi. Ne güzel. <coughs> Evet, taktık. Biraz daha hastayım arkadaşlar. Pasta var. Ne diyor? Oo, bir kurabiye yapmış. Aa, kurabiye yiyoruz. Hı? Bir tanesi canlandı. Bir tanesi canlandı. Bu çok garip. Ne diyor? Noel ağacına süslemeler ekle. Tamam, ekle. Ekliyorum şu an ben Noel ağacına. Sonuçta yılbaşı geldi. Aslında bizim yanımıza yılbaşı gelmedi ama bunu sadece e, Noel bölümü yapmışlar. Yani güzel olmuş. Ben beğendim. Takalım. Oo, tak tak gitmiyor ki.
Noel ağacını böyle süslemeler ekliyoruz. Sizler de bu oyunu oynayabilirsiniz. Gerçekten oyun güzel. Ne diyor? Tavan arasından yıldızı al. Tamam, alalım. Tavan arasından yıldızı alacağız. Aa, oğlum biz burayı açmamış mıydık? Aç, açtık ama açık değildi. Kapalıydı normalde. Aa, bir dakika, yıldızı alacağım. Oğlum resmi kapatmışlar. Böyle şey e, hani hediye gibi kapatmışlar. Ne diyor yakında? Tabii Mart iki bin yirmi üçte çıkacak e, Black Cat diye bir şey. Hediyeler de var. Yıldızı aldık, tamam. Yıldızı aldık. Yıldızı aldığımıza göre gidip takalım. Noel ağacına. Taktık. Evet, güzel oldu. Lan! Oğlum yangın var, Allah kahretmesin. Dur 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 dur. Evet. Oğlum ne ara yangın olduysa. Neyse. Hindimiz pişti diyeceğime. Bebek nerede? Bebeği ben buraya koymuştum. Bebek nerede abi? Bebek. Ya seni yapacağım oğlum, tavuğu yedi ya. Ya senin başını ulan seni var ya. Hindi yedi ya, Allah kahretmesin, neyse. Tamam, bebeği altını değiştireceğiz. Üst katta Noel kıyafetine bul. Üst katta. Tamam, bulak. Ee, şurada mı? Bu mu? Ne diyor? Noel kıyafeti. Aa evet, bulduk. Kıyafeti bebeğe giydi. Tamam. Kıyafet mi bu? Oha. Onun şey gibi hani Cadılar Bayramı'ndaki mod var ya, onun şeyi. Bebeğin gözleri şeytan oldu. Gördünüz değil mi? Ve bebek böyle şeye benzedi. No, Noel Baba'nın yardımcıları kostümü benzemiş. Koyalım. Ne diyor? Başka bir Noel yemeği hazırla. Aynen, bunu çöpe atak. Bunu yemişsin no bebek. Yemişsin. Çöpe atak. Attık. Buzdolaptan yine indi ya. Oo yine mi? Oğlum şey gibi lan. Üçüncü gecedeki sanki be- biberonu alıyoruz oğlum. Ne oldu? Ya yine mi ya labirent? Ne oluyor lan? Lan? Oğlum kardan adam ama suratı korkunç. Aa, kartopu atıyor. Bu ne biliyor musunuz? Kardan adam canavarı. Oğlum.
Ah oğlum bizi vuruyor. Ne diyor? Kartopu savaşı. Aa biz de ona kartopu atacağız. Allah. Iskaladı. Allah. Şimdi biz bu kardan adama bunu atacağız. Oğlum ne kadar da korkunç. Ha öldü öldü. Tamam öldü gitti. Şimdi hindi bir fırına koy. Ah hindi buldum. Buldum. Gidelim. Ve geri geldik. Şimdi hindi buz e, fırına koyalım. Koyduk. Ne diyor? Bebeği kontrol et. Lan bebek nerede? Hayır bu benim en sevdiğim değil ya. Jack in the Box. Ben bundan korkuyorum oğlum. Ne diyor? Sürpriz kutusu. Evet. Ne diyor? Üst katta sürpriz kutusunu bul. Üst katta mı? Dur bakalım. Üst katta mı ki abi? E yok. Yakında diyor. E biz buraya geldik zaten. Oğlum nereden bulacağım? Şeye gidelim mi? Şu bir tane yer vardı. Bez oraya gitmişti. Bez. Bezin olduğu yer. Aa evet burada. Ve bezin hala çarpma yeri burada. Tamam. Ne diyor? Acil bir durum yok. Zaten yok. Evet ya ben bunu sevmiyorum ama. Bir de arkadaşlar biliyor musunuz? Poppy Playtime Project Playtime'da Boxy Boo karakteri de var. Bunu onu biliyorsunuzdur. Boxy Boo kimse artık yani Poppy Playtime'e gelecek. Evet. Ya. Evet, kim çıkacak? Palyaço mu? Alayım. Aa bebek çıktı lan. Oğlum bebek sen onun içine nasıl girdin? Neyse. Hindiyi fırından al. Ağlak. Pişti galiba. Oy. Öyle patlanır mı be? Hindiyi aldık. Şimdi hindiyi masaya koy. Koyduk. Ee, akşam yemeğine otur. Tamam oturak oley be. Evet. Aa ayıcıklar da yiyor. Oğlum canlı mı ki onlar? Eee bok. Bezin bebeği. Ne oluyor lan? Yine mi? Hayır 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 hayır. Ya sen abi herkes bize bakıyor. Ya ama böyle yapılır mı ya Noel gecesinde? Ya tabakları üzerimize attı ya. Ah hediyeler. Ne diyor? Hediyeleri aç. Açtım. Aa araba. Dur bir dakika, rampa vardı değil mi orada? Rampayı alak. Şöyle rampayı alak. Rampa. Şöyle rampayı e, koyalım.
Şimdi dur, arabayı ne yapacağım biliyor musun? Uçurtturacağım. Şimdi bunu yere atsak. Gidiyor. Uf, ne güzel ama bu sadece bir araba. Bu, bu ne? Ha, küçüklüğümüzdeki şeyler var ya arkadaşlar, bunlar zıplama topları. Hani biz bunları çok severdik. Bak böyle. Aa, böyle zıplıyordu. Şu neymiş? Uçak. Aa evet, uçak. Dur uçurtturalım. Oha, kendi uçuyor. Çok güzel. Çok güzel gidiyor lan. Ha, sonra yere düşüyor. Dur bir daha deneyek. Gidiyor gidiyor. Oğlum çok güzel lan, ben sevdim uçağı. Ve oraya düşüyor. Yok, düşmüyor. Oha, hala uçuyor. Ha, sonra düşüyor. Sol kutu. Neymiş? Aa, Nerf. Nerf. Abi çok güzel. Dur dur, bebeği sıkacağım. Bak şimdi. E bu güldü. Bebek güldü. Abi ama Nerf'ü çok seviyorum. Bak şöyle. Al lan. Dur kapıyı. Abi dur dur dur. Kapıyı aç. Abi çok seviyorum ben bu oyuncağı. Biliyor musunuz? Nerf'ü çok seviyorum bak. Dur bebeğe sıkacağım asıl. Ha böyle olur sana. Ah neyse. Bebeği alak. Oğlum yüzünden şeyleri çıkıyor. Dur dur çıksın. Heh. Ne diyor? Bebeği yatağa koy. Bebeği yatağa götür. Tamam koyak. Yine hikaye kitabı okumak istemiyorum abi ya. Aa bu sefer yok. Niye ağlıyor bu? Bebeğe doğru peluşu ver. Bunlar mı? Oha, yerini değiştirdi. Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım? Ha tamam, bebeğe bunu istemiş. Doktoru. Kapıyı da kapat. Oh be. Şimdi gidelim televizyon izleyek. E ne oldu? Bitti mi? Bitti mi abi, onu söyleyeyim. Bitti mi? Şöyle tamam. Lan televizyonu ne oluyor? Bir dakika. <coughs> Aa kedi. Mavi gözlü kedi. Ana çok tatlı. Birinci bölümdeki kedi bu. Hani kaybolmuştu değil mi? Abi televizyondan çıktı lan. Dur patileri izle. Aa kedi. Nereye gidiyorsun? İzleri takip edeyim. Aa üst kata çıktı. Üst kata çıktı kedi. Abi mavi gözlü kediyi takip ediyorsun. Aa buraya geldi. Ne oldu? Açılacak mı?
Kedi. Oha, bir resim var. Onun içine girdi. Orada bir resim var. Ne oluyor? Vay, oha, portal açıldı. Bebek de bize bakıyor sinirli. Ve oyunu bitirdik. Vay be. Hediyeler artık tüm bölümlerde mevcut. Aa evet. Çok güzel. Abi bitirdik. Bir dakika, birinci gece döneceğim. Hala modu aynı mı bakacağım, merak ettim. Birinci gece. Dur gireceğim ben şuna. Oha evet, hala aynı. Süs yok. Süsler aynı değil. Aa bir dakika. Hediyeyi aç. Uçak çıktı. Açmak için reklam izle hadi. Hayır. Bütün hediyeler çıkıyor. Dur dur, açarsak başka hediye. Bu ne? Bir dakika dur dur. Açma. Şu ne? Baloncuk tabancası. Aa böyle baloncuk atıyor. E, güzel. Başka? Bir tane daha top. İstemiyorum. İstemiyorum bunları. Aa, küçüklüğümüzdeki şeyler bunlar. Abi bak oldu biraz önce. Neydi bu? Ee, böyle tın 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 şey vardı işte böyle. Tokmal. Bak şimdi. Hah, böyle bir ses çıkıyor diye işte. Bu ne? Araba. Araba, araba, araba. Oğlum bu ne ya? Araba. Oğlum kaç tane araba? Aa bu sefer ha bu bunu işi biliyorum. Böyle köpekleri atardık, alırdı sonra. Dur dur dur. Dur al şunu. Bebeğe atacağım şimdi. Aa olmadı neyse. Başka hediye kalmadı o zaman. E, ne yapacağım? Üst kata gidelim mi? E, hala orası açık mı? Hala açık. Valla sırların anahtarı. Sırların anahtarı buraya açıldı. Vay, hala açılmış. Aa resim, evet, ona bakalım. Evet, resime bakarsak burası büyücünün odası herhalde. Biraz benziyor. Vallahi bu, orada mavi bir şeyler yanıyor falan filan. Onu resme yani bak ne diyebilirim ki? Galiba bize bir snapback yollamışlar, değil mi? Black Cat'in e, bölümü çıkıyor ya. E işte ona snapback'i yapmışlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz bebekte. Görüşürüz dedi. <clears throat> Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizler de bu oyunu oynayın.